Yıllar geçtikçe, katarakt ve makula dejenerasyonu gibi gözle ilgili hastalıklarla karşılaşma olasılığı önemli ölçüde artar ve bu durum, elli yaş üzerindeki bireylerin yaklaşık yüzde seksenini etkiler. Ancak, umut verici bir haber var. Göz sağlığı için hayati öneme sahip besinlerle dolu bazı içecekler, doğal olarak görüşünüzü korumaya ve iyileştirmeye yardımcı olabilir. Bugünkü tartışmamızda, zamanla görmenizi korumak ve güçlendirmek için tasarlanmış en iyi on bir içeceğe dalacağız ve her birini hazırlamak için basit adımları da keşfedeceğiz. Bu yüzden, sonuna kadar izlediğinizden ve daha değerli sağlık ipuçları için kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun. İlk olarak YabanMersini smoothie ile başlayalım. Uzmanlar, yaban mersinini göz sağlığı için bir süper gıda olarak değerlendiriyorlar. Çünkü retina hücrelerini koruyan güçlü antioksidanlar olan antosiyaninler açısından yüksektirler. Bu bileşikler, gözlerin küçük kan damarlarındaki dolaşımı artırarak katarakt ve makula dejenerasyonu gibi durumların önlenmesine yardımcı olur. YabanMersini smoothie hazırlamak basittir. Bir fincan taze veya dondurulmuş YabanMersini alın, yarım fincan badem sütü ve bir çay kaşığı bal ekleyin, her şeyi blenderde karıştırın ve besleyici smoothie'niz içilmeye hazır hale gelecektir. İkinci içeceğimiz YeşilÇay, kateşinler açısından zengin bir güç olarak öne çıkıyor. Bu bileşikler, göz bariyerini aşabilir ve gözleri oksidatif strese karşı korur. YeşilÇayın düzenli tüketimi, gözlerin kan damarlarındaki kan akışını da artırarak yıllar geçtikçe net ve keskin bir görüşün korunmasına yardımcı olur. Bu faydalı çayı hazırlamak için bir fincan suyu kaynatın, bir çay kaşığı YeşilÇay yaprağı ekleyin, yaklaşık üç beş dakika demlemeye bırakın, süzün ve sıcak veya soğuk olarak servis edin. Kafeinin uykunuzu etkilememesi için YeşilÇayı sabah veya öğleden sonra içmeniz tavsiye edilir. Göz sağlığı için ideal üçüncü içeceğimiz KabakSmoothie. Kabak, sağlıklı gözlerin korunması için hayati öneme sahip bir besin olan A vitamini açısından zengindir ve ayrıca güneş ışığından ve uzun süreli ekran kullanımından kaynaklanan hasarlardan koruyan antioksidanlar içerir. Bu içeceği yapmak için pişmiş kabakı bitkisel süt alternatifiyle karıştırın ve isterseniz ekstra lezzet katmak için biraz tarçın ekleyin. Bir uyarı: böbrek problemleriniz varsa, kabaktaki yüksek potasyum içeriği böbrek fonksiyonlarını etkileyebileceği için bu smoothie'yi ölçülü tüketin. Bir sonraki içeceğimiz dördüncü seçimimiz lahana suyu. Lahana, gözleriniz için doğal bir güneş kremi gibi işlev gören lutein ve zeaksantin açısından mükemmel bir kaynaktır.
Bu maddeler, telefonlar ve bilgisayarlar tarafından yayılan mavi ışıktan gözlerinizi korur. Birkaç lahana yaprağını biraz su veya limon suyu ile karıştırarak, katarakt ve makula dejenerasyonu gibi göz hastalıklarını önlemeye yardımcı besin açısından zengin bir içecek elde edersiniz. Besleyici olmasının yanı sıra, bu meyve suyu, günlük olarak görüşünüzü korumanın kolay bir yolunu sunar. Listemizin beşinci içeceği ise KiviSuyu. Gözler için faydalarla dolu ferahlatıcı bir seçenek. Bu egzotik meyve, sadece bağışıklık sistemini güçlendirmekle kalmayıp, aynı zamanda göz dokularını sağlıklı tutan kollajen üretimine yardımcı olan yüksek C vitamini içeriğiyle bilinir. Ayrıca, kivi, gözleri erken yaşlanmaya ve katarakt gibi sorunlara karşı koruyan antioksidanlarla doludur. Suyu hazırlamak için sadece iki kivi püresini biraz su ile karıştırın ve optimal göz fonksiyonunu korumaya yardımcı lezzetli ve besleyici bir içecek elde edin. Daha tatlı içecekleri tercih edenler için, altıncı seçeneğimiz mükemmel bir seçim. Böğürtlen smoothie. Yaban mersinleri gibi böğürtlenler de antosiyaninler açısından zengindir. Bu antioksidanlar, gözlerdeki kan dolaşımını artırır ve makula dejenerasyonu gibi yaşlanma ile ilişkili hastalıklara karşı gözleri korur. Bu smoothie'yi hazırlamak kolaydır. Sadece taze böğürtlenleri yoğurt veya bitkisel süt ile karıştırın ve karışım homojen hale gelene kadar blenderda karıştırın. Yedinci seçenek olan DomatesSuyu, gözlerinizi zahmetsizce korumak isteyenler için mükemmeldir. Domatesler, oksidatif stres hasarına karşı retina koruyan güçlü bir antioksidan olan likopen açısından zengindir. Ayrıca, göz sağlığı için son derece faydalı olan A vitamini açısından da zengindirler. Bu suyu hazırlamak için iki olgun domatesi yıkayın, parçalayın ve bir bardak su ile birlikte blenderda karıştırın. Besinleri korumak için tohumları ve kabukları muhafaza edin. İşte birçok kişinin göz ardı ettiği küçük bir ipucu. Likopenin emilimini artırmak ve gözleriniz ile genel sağlığınız için faydalarını maksimize etmek adına bir çay kaşığı sızma zeytinyağı ekleyin. Daha ferahlatıcı bir şeyler arıyorsanız, sekizinci seçeneğimiz KavunSmoothie. Bu meyve, vücutta A vitaminine dönüşen beta-karoten açısından zengindir. Bu da gözleri korumaya ve gece körlüğünü önlemeye yardımcı olur. Yüksek su içeriği ayrıca gözlerin nemli kalmasına yardımcı olarak kuruluk ve rahatsızlığı önler. Bu smoothie'yi hazırlamak için sadece kavun parçalarını doğal Yunan yoğurdu ile karıştırın. Ortaya çıkan içecek hafif ve besleyici olup hem lezzetli hem de göz sağlığı için faydalıdır. Ancak diyabetiniz varsa, kavunun orta glisemik indeksine sahip olması kan şekerinizi yükseltebileceği için tüketimini ölçülü yapmanız en iyisidir. Dokuzuncu içeceğimiz BiberSuyu, C vitamini açısından en zengin sebzelerden biridir ve göz sağlığını korumak için hayati öneme sahiptir. iki bin on dokuz yılında American Journal of Clinical Nutrition'da yayımlanan bir çalışmaya göre, C vitamini açısından zengin diyetler katarakt gelişme riskini yüzde yirmi altıya kadar azaltabilir. Ayrıca, kırmızı biberler A vitamini içerir.
Bu da görüşü geliştirmek ve yaşa bağlı göz hastalıklarına karşı korumak için kritik öneme sahiptir. Bu suyu hazırlamak için iki kırmızı biberi yarım bardak su ile blenderda karıştırın ve daha iyi bir tat için yarım limon suyu ekleyebilirsiniz. Listemizin onuncu içeceği, GreyfurtSuyu. C vitamini ve flavonoidler açısından zengin olan bu içecek, gözlerdeki kan damarlarını güçlendirmeye ve hücre yaşlanmasını önlemeye yardımcı olur. Bu narenciye meyvesi, makula dejenerasyonu gibi sorunların önlenmesinde mükemmel bir yardımcıdır. Bu suyu hazırlamak basittir. Taze greyfurtun suyunu sıkın ve göz sağlığını günlük olarak korumanın etkili bir yolu olarak keyfini çıkarın. Ancak, statinler veya yüksek tansiyon için ilaç kullanıyorsanız, greyfurt metabolizmasını etkileyebileceği için aşırı tüketimden kaçının. Son olarak, on birinci içeceğimiz BrokoliSuyu, gözler için son derece faydalı besinlerle dolu yoğun bir içecektir. Brokoli, ışık hasarına karşı koruyucu bir bariyer oluşturan lutein ve zeaksantin içerdiği için bilinir ve katarakt gibi sorunların önlenmesine yardımcı olur. Bu suyu doğru şekilde hazırlamak için bir fincan çiğ brokoli, bir yeşil elma ve küçük bir havucu yıkayın, malzemeleri parçalara ayırın, havucu soyun ve elmanın çekirdeklerini çıkarın. Ardından her şeyi bir bardak su ile blenderda karıştırın ve homojen hale gelene kadar karıştırın. İsterseniz, antioksidan emilimini artırmak için taze bir limonun suyunu ekleyebilirsiniz. Faydalı bir ipucu. Sindirim problemleriniz varsa, brokoliyi biraz pişirmek, özellikle büyük miktarlarda tüketiliyorsa, sindirimi kolaylaştırabilir. Bu içecekleri diyetinize dahil etmenin yanı sıra, günlük alışkanlıklar edinmek de göz sağlığını korumak için kritik öneme sahiptir. Özellikle elli yaş üzeri bireyler için. Bu alışkanlıklardan biri, U V korumalı güneş gözlüğü kullanmaktır. Doğrudan güneş ışığından gözlerinizi korumak, ultraviyole ışınların katarakt ve makula dejenerasyonunun gelişimini hızlandırmasını önlemek için esastır. U V A ve U V B ışınlarına karşı koruyan güneş gözlükleri kullanmak, hem retinayı hem de lensi koruyarak zamanla daha sağlıklı bir görüşün sürdürülmesine yardımcı olur. Başka önemli bir öneri, aşırı ekran kullanımını sınırlamaktır. Bu, göz yorgunluğuna ve kuruluğa yol açabilir. Bilgisayarlar, akıllı telefonlar ve tabletlerin artan kullanımıyla birlikte göz sağlığı zarar görebilir. Pratik bir ipucu, yirmi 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 kuralını takip etmektir. Her yirmi dakikada bir, yaklaşık yirmi metre, yaklaşık altı metre, uzaklıktaki bir şeye yirmi saniye boyunca bakın. Bu uygulama, gözlerinizi dinlendirir ve görsel yorgunluğu azaltır. Ayrıca, sigarayı bırakmak, görüşünüzü korumak için etkili bir önlemdir. Çünkü sigara içmek sadece genel sağlığa zarar vermekle kalmaz, aynı zamanda makula dejenerasyonu, katarakt ve optik sinir hasarı riskini de önemli ölçüde artırır. Bu da kalıcı görme kaybına yol açabilir. Her yaştan itibaren sigarayı bırakmak, özellikle yaşlı yetişkinler için göz sağlığı üzerinde olumlu bir etki yapabilir. Kan basıncını ve kolesterol seviyelerini kontrol altında tutmak da göz sağlığı için hayati öneme sahiptir.
Çünkü hipertansiyon ve yüksek kolesterol, gözün kan damarlarını olumsuz etkileyebilir ve hipertansif retinopati gibi durumlara yol açabilir. Düzenli tıbbi kontroller yapmak ve reçete edilen tedavilere uymak, bu seviyelerin dengede kalmasına yardımcı olarak görüşü korur. Düzenli fiziksel egzersiz yapmak, göz sağlığı dahil olmak üzere sayısız sağlık faydası sunar. Kan dolaşımını iyileştirir ve optik siniri zarar verebilecek glokom riskini azaltır. Günlük yürüyüşler veya hafif egzersizler bile görüşünüzü korumada önemli bir fark yaratabilir. Uygun hidrasyon da başka bir önemli faktördür. Çünkü susuz kalma göz kuruluğuna yol açabilir, rahatsızlık ve göz tahrişi riskini artırır. Gün boyunca düzenli olarak su içmek, gözlerinizi nemli ve sağlıklı tutmaya yardımcı olur. Ayrıca, düzenli olarak bir göz doktoruna gitmek, glokom, katarakt ve makula dejenerasyonu gibi görüş problemlerinin erken tespiti için esastır. elli yaş üzeri bireyler için, belirgin semptomlar olmasa bile yılda en az bir kez göz muayenesi yapılması önerilir. Yapay gözyaşları kullanmak veya evde nemlendirici cihaz kurmak da faydalı olabilir. Özellikle kuru göz sorunu yaşayanlar için, bu, yaşlı yetişkinlerde yaygın bir durumdur. Çünkü gözlerinizi nemli tutmak tahrişi önlemeye ve göz yüzeyini korumaya yardımcı olur. Son olarak, gece boyunca yaklaşık sekiz saat iyi bir uyku almak göz sağlığı için kritik öneme sahiptir. Uyku, gözlerin iyileştiği ve dinlendiği zamandır ve yetersiz uyku, göz kuruluğu ve bulanık görme gibi sorunlara yol açabilir. Yeterli dinlenme, daha net ve korunan bir görüşe katkıda bulunur. İşte bugünkü önerilerimiz bu kadar ve şimdi merak ediyorum. Tartıştığımız içeceklerden hangilerini rutininize dahil ettiğinizi ve göz sağlığı için hangi faydalı alışkanlıkları uyguladığınızı öğrenmek istiyorum. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bu videoyu beğendiyseniz, bizi desteklemek ve bu tür daha önemli içeriklerle güncel kalmak için kanalımıza abone olun. İlginiz için çok teşekkürler ve bir sonraki sunumda görüşmek üzere. Allah sizi kutsasın.